Merhaba komşu.
Kay.
Benim kızıma muz keser misin biraz?
Keselim.
Hmm, teşekkür ederim.
Bir pişsin. Bir pişsin ya.
Tamam.
Bir.
Evet, ocağımızı açtık mı?
Pişsin bu da.
Tamam.
Bu da pişsin muz. Bu evet pişer.
Muz pişer mi? Tamam, bugün muzu pişirelim o zaman.
O zaman. Bunu ocağına atayım.
Evet.
Atayım.
Komşu kahvenin de altını yakar mısın?
Ben kapatayım.
Tamam.
Nereden kapatayım?
Biraz sana yardım edeyim mi?
Aç.
Biraz önüne çekelim. Evet.
Şimdi.
Kahvem pişti mi acaba? Kahvemin altı açık mı?
Ev kamının içine diktim bunu.
Ama benim kahve bardağım nerede?
Bu da.
Evet.
Evet.
Şimdi verebilirsin.
Şimdi döküm kahveni.
Teşekkür ederim. Hmm, bu biraz bu biraz soğuk sanki.
Bir de bunu.
Biraz ısıtabilir misin?
Ah.
Hadi altını açalım ocağımızın.
Anne taştı. Anne taştı.
Bir şey olmaz.
Açma.
Şimdi bana ne yapıyorsun?
Bunu. Bunu içine dökeceğim.
Tamam, pişti mi kahvemiz?
Evet. Şimdi
Biraz bana kahve koy o zaman.
biraz bunun
Ama ben kahve içecektim.
şunun
Teşekkür ederim.
bitti. O şunun düştü tastakta.
Hmm, ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Komşu benim bebeğim de acıktı. Bebeğime mama yedirebilir misin? Geldim. Hani bebeğimin kaşığı? Tamam, o çorba oldu şimdi.
Şöyle. Daha oldu.
Biraz mama yedirelim mi bebeğe?
Küçük kişiyim. Şimdi
Hı hı.
bundan böyle. Bitti.
Bebeğe sor bakalım, doydu mu?
Doğru. Evet doğru diyordu. Bir de bir de satalım.
Tamam.
Bir alayım buradan. Bitireyim. Sonra karıştırayım. Sonra Böyle
Ocağı kapatalım mı? Kahve kaynadı mı?
biraz bunun içine bunu koyacağım. Şimdi pişsin bu. Pişti. Bakalım. Şimdi bunun içine kahve dökeyim. Tamam. Oldu. Şimdi bunun içine kahve için pişti şimdi bu. Şimdi tamam, bunun içini kapatayım. Bunun kapağını
Bir tane bebek de gelmiş.
tamam, al bu suyu.
Hı hı.
Şimdi
Öbür bebeğini doyurdun mu Arya?
kaynıyor. Su, su da kaynayacak.
Kaynayacak mı?
Su da kaynayacak.
Tamam.
Evet, kaynayacak.
Peki bebeğe hangi yemek yapıyorsun?
Evet, çorba yapayım.
Çorba.
Evet.
Neyli çorba?
Bunu aynı elimden düştü şimdi.